Gökhan İblis kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlerle birlikte Dream League Soccer iki bin yirmi heyecanı devam ediyor. First Touch United versus. Ayaz Game T R. Bakalım buradan neler yapacağız. Ee, sürekli aynı kadroyla oynadığım için şikayetçi olmayın. Bu arada arkadaşlar kısa iki tane üç tane duyurum var benim. Ee, lütfen bunları dikkate alın. Dün bir tane duyuru videosu koydum. Dedim ki ikinci kanalımı açtım. Arkadaşlar şunu açıklık getireyim. O kanalda sadece P U B G Mobile ile ilgili içerikler olacak. Açıklama kısmının linkini bırakacağım. Aynı zamanda arkadaşlar açıklama kısmına bir tane daha e, kanal bırakacağım. Kız arkadaşımın kanalına, oraya da abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Onun dışında dediğim gibi o kanala sadece P U B G Mobile videoları atacağım için lütfen e, ona göre o kanala gelin. P U B G Mobile sevmiyorsanız isterseniz bu kanalda kalmaya devam edin. Şimdi arkadaşlar e, açıklama kısmında ikisini de bulacaksınız. İki kanalda önerdiğim iki kanalda First Touch mücadelesi yapacağız. Ya Ronaldo bana ne zamandır gelmiyor. Siz de olsaydınız bu transfer listesinde, bunu her seride yapacağız. Siz olsaydınız bu transfer listesinde kimi alırdınız? Açıkçası ben kaleciyi alırdım. Bonucci değil de De Gea'yı almak isterdim. Sizler de yorumlarınızı e, bırakın. De Gea'yı mi alırdınız yoksa e, Bonucci'yi mi alırdınız veya herhangi bir oyuncu mu alırdınız? First Touch United versus Ayaz Game T R YouTube. Bir oyun klasiği. First Touch United ekibi, yani F T S First Touch Games ekibi e, her zamanki gibi kadrosunu kurmuş ki doksan iki doksan bir Terrino her zaman vardı. Davis vardı. Carton da sanki vardı. Bizim de kadromuz bu şekilde. Hani nacizane bir kadromuz var ama ben üstesinden gelip şöyle güzel bir galibiyet alacağımızı düşünüyorum. Dream League Soccer videoları gelecektir. O S M videoları ikinci kanalıma gelecektir. Yani deli dolu her yönden içerikler atmaya devam edeceğiz. Zaman ayırmam gerekiyor biraz. Uykumdan feragat vermem gerekiyor ama bence üstesinden gelebilecek kapasiteye en azından <laughs> sahip olduğumu düşünüyorum. Samuel Umtiti. Uzun oynarsak belki bir gol bulabiliriz. Lionel Messi'ye doğru. Lionel Messi top taca doğru çıktı. First Touch United versus Ayaz Game T R. Barham. Onu da yenip kendimizle oynuyoruz.
Is Torino.
Çok iyisin. Jesus. Müthiş bir pas diyecektim ama orada kademe anlayışı çok çok iyiydi.
Defender regains possession. And now they'll
Pritchard.
at the striker's feet.
Harry Maguire. Alırsın abim.
Oh, wonderful trick.
Çok iyi geldiler. Ama kötü şut.
Surely now.
Çok kötü bir şut kullandı. Melvin Terrino.
Take another look at that effort on goal.
Şimdi Samuel Umtiti Jesus'u görebilecek mi? Jesus müthiş kontrol. Jesus.
Great skill.
Jesus serbest vuruş. İyi bir nokta olabilir. Tabii Messi'yi görmem lazım. Lionel Messi. Bu kadar mı kötü kullanırsın Messi? Gözünü seveyim ya. Hata bende. Messi'ni suçlamamak gerekiyor çok.
Their first shot of the day.
Yani doksana takabilirdin Messi ama açıkçası çok odaklanamadım. Bu aralar Dream League Soccer iki bin yirmi oynamıyorum ya, ondan olabilir. Offside Harry Kane için.
There at all.
Ya bir tane turnuvaya katıldım da keşke turnuvaya katılmasaydı. Bundan sonra e, First Touch Games'in yaptığı hiçbir tane online turnuvaya katılmayı düşünmüyorum. Yani şöyle online turnuva, oyun içerisindeki etkinliklerden bahsediyorum. Turnuva dedik ama çok güzel Lionel Messi Asensio'yu gördü. Asensio defans arkasına saktı Harry Kane. Ön direği bırakma abim. Çok kötü geldi. Gerçekten çok kötü geldi. Yani o şekilde gelmemesi gerekiyordu. Samuel Umtiti. Venko. Çok iyisin. Çok çok iyisin sen de. Messi. Harry Kane iyi çıktı. Kane ortaladı. Jesus. Kaleci dönen pozisyon. Golü bulamadık buradan. Samuel Umtiti. Venko. Davis. Biraz daha baskı. Biraz daha baskı. Maçı çok uzatmaya götürme derdinde de değilim açıkçası. Hakan. Harry Kane'i gör. Harry Kane. Buradan kaptırır mısın yahu? Kaptırmadı abi. Kaptırmıyorlar. kırk dört dakika boyunca kaleye çok gidebildik mi? Evet gidemedik ama buradan bir gol çıkaracağımı düşünüyorum en azından. Jesus. Hadi Jesus. Taç atışı benim.
And that's a throw-in.
Çok iyi yere. Messi. Offside mı? Oysa ki çok güzel bitirmişti Lionel Messi. Evet, net bir offside. İlk yarı sıfır sıfırlık sonuçla sona erdi. Şöyle devam et diyeceğiz de. Ya abi şu reklamdan ya inanın artık nefret ediyorum ya. Geçelim abim, geçelim. Geçelim. Ya gol çıkarırız bence ya. Takıma güveniyorum. Lionel Messi.
Lovely bit of skill there.
Hakan. Jesus, Harry Kane. Müthiş oynadık. Bitirmen lazım Harry Kane. doksana yolladı. Müthiş oynadık gerçekten. Şu pozisyonu bir izlemek gerekiyor. Su gibi okuduk. Müthiş bir topuk pası. Müthiş bir topuk pası daha. Neler yaptınız orada? Jesus. Yani Jesus dedim. Ya bunu tekrar tekrar izlemek lazım. Mükemmel topuk pasları. Bir topuk da oradan. Harry Kane bitireceğim dedi. Yaya girdikten sonra doksana yolladı. Kalecinin yapacak hiçbir şeyi yok. Artık First Touch kupası da bizim diyebiliriz. Yani erken bunu söylemek için ama onları bana gol atacağını düşünmüyorum. Şimdi Lionel Messi. Hadi Messi. Messi Asensio'ya doğru. Topun şiddetini biraz daha ayarlaması gerekiyordu. Mesut Özil Asensio değişikliği. Harry Maguire indirir. Adamsın.
It's a rare poor pass from this skilled player. He'll be disappointed with that tackle.
Top sol kanada.
He's normally so reliable.
Asensio baskıya gitti ancak orada Joao Cancelo da var. Buradan neler yapacağız? Barham.
The opposition are still trying to get back in.
Offside olması lazım. V N K offside, evet. Net bir offside.
By the referee's assistant.
Tekrarını izlersek göreceksiniz zaten. Yani net sayılmasa da offside. Oyuncu değişikliklerimiz oldu en azından şu dakika itibariyle ihtiyacımız olan oyuncu değişiklikleri. Harry Kane.
Oh, a chance now to turn defense into attack.
Jesus baskı.
Pritchard.
Alırsın abi.
The defender regains possession.
Bir karton. Yani top onlara geldiği zaman e, savunulması pek de mümkün değil.
Going to try and break. Good distribution.
Al, topu almak mümkün değil daha doğrusu. Pritchard. Terrino.
A player of that talent really should have won the ball.
Pritchard. David Alaba da geldi oradaki topu almak için. Bir kontra şansı olur mu? Olur gibi.
It's Messi with the ball. You've got to admire skill like that.
Harry Kane çok güzel koşu.
Cancelo.
Cancelo müthiş Harry Kane ancak defans arkasına biraz kötü bir post, pas <laughs> olabildi.
And out for a throw-in. Time for a fresh player to enter the fray.
Post dedik ya, post nereden çıktıysa artık.
Still time to score an equaliser.
Harry Maguire, Terrino'yu önde karşılama çabası içerisinde.
Good ball.
Pek defans orada boşaltı ancak Pritchard'ı görmeyi başardı. Khedira yine oyuna girdin.
Moving down the flanks here.
Çok kötü bir şut. Şampiyonluk yolunda artık tek başımıza izleyebiliriz. Artık kendi takımımla oynama vakti. Hadi Khedira müthiş gönderdi Lionel Messi'ye. Messi'ye gelmedi bir türlü.
Here's Winecove.
Abi Dream League Soccer on dokuz gerçekten buna göre çok çok kolay.
He's normally so good at tackling, but he got it wrong there.
Venkao, David Alaba sağ kanattan geldiler. Pritchard tek şutları gol mü olacak? Orada bir Alaba'mız var.
He's knocked it long. The board has gone up, and we're going to have three minutes of stoppage time.
Offside olmasa iki sıfır olacak. Ve belki de maç bitecek.
Time for a fresh pair of legs here then.
Hakan Çalhanoğlu Danilo Pereira'nın yerine yer değiştirdi. Ve maç da artık bitmek üzere. Umtiti.
The defender could be in trouble here. Cancelo with the finds his teammate.
Bitir abim ya, bitir. Bitir şu şampiyonlukla gelsin.
It's a full time.
First Touch United sıfır, Ayaz Game T R bir. Şuradan galibiyeti çıkardık ya artık.
First Touch United.
Çok çok iyi. Yani oyunu ilk bu sezon ilk kez bitireceğim. Çok kıymetli bir galibiyetiydi. Harbiden kıymetliydi.
First Touch Challenge Trophy to their fans.
Dört şut tek. Sıkıcı mıydı? Biraz zorlayıcıydı açıkçası. Sıkıcılıktan öte de. Gerçekten biraz zorlandık. Ve artık <laughs> kendi takıma. Zlatan var, almayacağım. Cavani var, almayacağım. Zina Ferhat, Zinedine Ferhat. Zinedine Zidane oğlu mu acaba ya? Muhtemelen odur. Bir araştırmak gerekiyor. İbrahimovic de var ama İbrahimovic'i de almak istemiyorum. Yani değişik arkadaşlar. Harbiden çok değişik. Yani şuradan ne yapacağım konusunda da çok fikrim yok. Nihai görev Ayaz Game T R YouTube Ayaz Game T R yapacağız muhtemelen. Onun dışında çok yapacağımız bir şey yok. Şimdilik videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın.